Herkese selamlar. Bu videoda size yirmi bin lira ile yirmi beş bin lira arasında alınabilecek en iyi üç tane hazır sistemi tanıtmak istiyorum bu videoda arkadaşlar. Fiyatına göre alınabilecek tabii ki. yirmi bin ila yirmi beş bin lira fiyat arasında alınabilecek en iyi üç tane hazır sistemi tanıtacağım bu videoda. üç tane farklı sistem var ve fiyatlarına göre alınabilecek en iyi hazır sistemlerden biri bunların üçü de. Sistemleri seçerken bir yandan hem ileriye dönük bir sistem olmasına dikkat ettim hem de fiyat performans oranına dikkat ettim arkadaşlar. Yani fiyatına göre alınabilecek içerisinde bulunan en güçlü parçalardan oluşan sistemleri seçmeye çalıştım. İsterseniz başlayalım. İlk sistem karşınızda görmüş olduğunuz yirmi bin dokuz yüz doksan dokuz yani yirmi bir bin lira fiyata sahip olan Vatan Bilgisayar üzerinden bulduğum bu sistem. İçerisinde i üç on dört bin yüz F var, on dördüncü nesil i üç var yani ve R T X dört bin altmış var. Aynı zamanda bir terabaytlık da M iki S S D var. Bu fiyatlarda genelde beş yüz gigabaytlık M iki S S D'ler olurdu ve on ikinci nesil i üçler olur genelde bu fiyatlarda. Ve açıkçası bu sistemi Vatan'dan bulduğuma da şaşırdım. Çünkü Vatan Bilgisayar diğer hazır sistemlere göre genelde bir tık daha pahalıya yapardı bu işleri. Ama bu sefer çok güzel bir sistem çıkartmış fiyatına göre. İsterseniz önce bunu anlatmaya başlayalım. İşlemciden başlayalım. on dört bin yüz F zaten dediğim gibi on dördüncü nesil i üç. dört nokta yedi gigahertz'lik bir frekans hızı bulunuyor bu işlemcinin. Dört çekirdekli bir işlemci ve sekiz de sanal çekirdeğe sahip. on iki megabaytlık ön belleğe sahip. on nanometre bir işlemci arkadaşlar. on dördüncü nesil olduğu için tabii ki en yeni yazılımlar da içerisinde mevcut. Ve tabii ki işlemci D D R beşte destekliyor arkadaşlar. İleriye dönük bir sistem dedim zaten videonun başında. Anakartı ve RAM D D R dört şu anda sistemin ama ilerleyen zamanlarda elinize para geçtikçe yapmak istediğiniz zaman RAM'i ve anakartı D D R beş olarak seçtiğiniz sistemi daha güncel bir hale getirmiş oluyorsunuz ve oyunlarda daha yüksek performans alıyorsunuz arkadaşlar. Ama şu anda bu sistem gayet iyi. Hiçbir şeyine dokunmanıza gerek yok. Benim dediğim birkaç sene sonrası için geçerli, iki üç sene sonrası için. Gelelim anakarta. Anakart olarak Gigabyte'ın H altı yüz on M H modeli kullanılmış. D D R dört üç bin iki yüz megahertz'e kadar RAM desteği sunabilen bir anakart ve M iki desteği de var. altmış dört gigabayta kadar maksimum RAM desteği var ve iki tane RAM slotu bulunuyor arkadaşlar. Bir tane H D M I ve bir tane de V G A çıkışlarına sahip. Ve gelelim sistemin en güçlü parçası ekran kartına. Ekran kartı olarak Gigabyte GeForce R T X dört bin altmış WindForce fabrika çıkışlı overclocklu versiyonu bu sistemde tercih edilmiş. Yani diğer R T X dört bin altmışlara göre bir tık daha yüksek performans ve yüksek çekirdek hızları verebil-, verebiliyor demek oluyor overclock arkadaşlar. Bilmeyenler için kısaca anlatmış olayım. sekiz gigabaytlık bir ekran kartı, yüz yirmi sekiz bit değerine sahip ve G D D R altı bellek tipini kullanan, aynı zamanda P C I Express dört sıfır bulunduran harika, yeni, güncel ve yüksek performans verebilen, fiyat performans olarak çok iyi bir ekran kartı olduğunu söyleyeyim Nvidia tarafında. Ve geldik RAM'lere. RAM olarak Lexar Thor adında iki çarpı sekiz toplam on altı gigabaytlık D D R dört RAM'ler kullanılmış arkadaşlar. üç bin iki yüz megahertz'inde çalışan ve C L on sekiz gecikme değerine sahip olan bu RAM'ler sistemde tercih edilmiş. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda iki üç yıl sonrasında D D R beş RAM'lere geçebilirsiniz. Anakartla birlikte RAM'i değiştirerek D D R beşe yükseltebilirsiniz sistemi. Çünkü işlemci on dördüncü nesil Intel i üç olduğu için bu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve gelelim S S D'ye. Kioxia markasının bir terabaytlık bir M iki S S D'si tercih edilmiş. Bu S S D üç bin dört yüz megabayt okuma ve üç bin iki yüz megabayt da yazmasına sahip.
Bu fiyata göre alınabilecek en iyi S S D'lerden biri var içerisinde. Hem bir terabayt olması hem de okuma yazma hızları olarak hızlı olması, bu fiyatlara göre hızlı olması gayet iyi. Ve gelelim kasaya. Kasa olarak da M S I'ın Mag Forge M yüz A D altmış model adında altı yüz watt seksen plus bronz güç sertifikalı güç kaynağı bulunduran harika bir kasası sistemde tercih edilmiş. Ön tarafı mesh bir yapıya sahip, dört tane fanı var. Hava dolaşımı anlamında hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Kasa kendini serin tutar mesh olduğu için. Ve altı yüz watt seksen plus bronz da gayet güzel, yeterli. Sistemi yükselteceğiniz zaman da yeterli gücü ve kapasiteyi hala verebilecek güzel bir güç kaynağı olduğunu söyleyeyim. Kasanın şekli, tasarımı zaten gayet güzel, hoş duruyor. Evet, kasadan sonra bu sistem bitti. Gelelim ikinci sisteme. İkinci sistemde yine yirmi iki bin lira fiyatıyla Vatan Bilgisayar üzerinde var arkadaşlar. Bunda ise işlemci olarak i beş on iki bin dört yüz F var. on ikinci nesil i beş var bunda. Onun dışında diğer sistemler arasında öyle çok da büyük bir fark yok. İsterseniz gelin şimdi hemen bu sisteme de bir göz gezdirelim. İşlemciden başlayalım yine. İşlemci iki nokta elli gigahertz ile dört nokta dört gigahertz'lik bir frekans hızı bulunuyor. i beş on iki bin dört yüz F için konuşuyorum. altı çekirdekli ve on ikide sanal çekirdeği bulunan on sekiz megabaytlık da ön belleğe sahip olan on nanometre bir işlemci arkadaşlar. Bu işlemci de on ikinci nesil olduğu için D D R beş RAM'leri destekleyebiliyor. Bu da yine ileriye dönük bir sistem olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Fiyatına ve bütçesine göre ilerleyen zamanlarda yine bu sisteme de aynı şekilde D D R beş bir anakart ve RAM alarak sistemin performansını yükseltmiş olursunuz ve güncel bir hale getirmiş olursunuz. Gelelim anakarta. Anakart olarak M S I Pro H altı yüz on M E model adında D D R dört bir anakart bu sistemde tercih edilmiş. Yine aynı şekilde üç bin iki yüz megahertz'inde RAM'leri destekleyebiliyor ve altmış dört gigabayta kadar RAM desteği sunabiliyor. iki tane RAM slotu bulunuyor. Bir tane M iki yuvasına sahip, bir tane H D M I girişi de bulunuyor aynı zamanda. Gelelim ekran kartına. Ekran kartı yine R T X dört bin altmış ama bu sefer Asus'un A T S modeli kullanılmış üç fanlı bir ekran kartı arkadaşlar ve fabrika çıkışı overclocklu versiyonu yine bu sistemde tercih edilmiş. R T X dört bin altmışı bir önceki sistemde anlattığım için tekrardan uzun uzun anlatmayacağım. Özellikleri birebir aynı. Tek fark olarak bu sistemdeki ekran kartına göre bunda fan sayısı üç arkadaşlar. Diğerinde iki idi, bunda üç. Yani soğutma performansı diğerine göre bir tık daha iyi olabilecek anlamına geliyor bu. üç fanlı olması tabii ki de daha iyidir. RAM'lere geldik. RAM'ler bir önceki sistemde aynı Lexar Thor'un on altı gigabaytlık RAM'leri kullanılmış. Arada hiçbir fark yok. İkisi de aynı RAM'ler arkadaşlar. O yüzden anlatmıyorum, videoyu uzatmıyorum. Gelelim S S D'ye. Bu sistemin S S D'si Crucial'ın bir terabaytlık P üç Plus model adında bir M iki S S D'si. Okuma yazma hızları olarak beş bin megabayt okuma ve üç bin altı yüz megabayt da yazma hızına sahip. Bir önceki sisteme göre tabii ki daha hızlı bir okuma yazma oranına sahip, beş bine üç bin altı yüz. Hatta okuma hızı beş bin bayağı iyi bu arada. Ve yine bir terabaytlık S S D. Burada dikkatinizi çekmek isterim. Çünkü bu fiyatlardaki sistemlerde beş yüz on iki gigabayt veya beş yüz gigabaytlık M iki S S D'ler kullanılır ve bu kadar da hızlı değil. Yine Vatan Bilgisayarı bu konuda tebrik etmek lazım. Gelelim kasaya. Kasa olarak da yine aynı arkadaşlar. Arada bir fark yok. M S I'nin Mag Forge kasası kullanılmış. Kasa, kasayı anlattığım için tekrardan özelliklerini detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Onun dışında sistemde farklı bir şey yok. Önemli farklar tabii ki de işlemci arkadaşlar. i beş on iki bin dört yüz F var bir önceki sisteme göre biraz daha performanslı bir işlemci.
Ama nesil olarak biraz geri, burada tercih size kalmış. Ekran kartı yine bir önceki sisteme göre üç fanlı olduğu için soğutma performansı daha iyidir diye düşünüyorum. Ve S S D bir terabaytlık ama okuma yazma hızları daha hızlı. Aradaki farklar bu şekildeydi. Aradaki fiyat farkına değer mi? Bunu siz kendiniz düşünüp karar vereceksiniz arkadaşlar. Ben özelliklerini ve fiyatını sizlere gösterip tanıtıyorum. Ve şimdi gelelim listemizin son sırasındaki sisteme. yirmi dört bin dokuz yüz dokuz liralık fiyata sahip ince hesap üzerinden bulduğum bu sistemi tanıtıp videoda bitireceğim artık. Bence yirmi beş bin lira civarında, yirmi dört bin lira civarında alınabilecek en iyi hazır sistem budur arkadaşlar. Bugün günlerden yirmi dört Ağustos iki bin yirmi dört. Fiyatlar bu şekilde. Tabii ki yarın öbür gün fiyatlar değişebilir. Başka sistemlerin daha iyi fiyat performans olabilir tabii ki. Ama bugün için bu sistem gerçekten çok iyi. Eğer bütçeniz varsa bu sistemi ben kaçırmayın derim. Gelin hemen özelliklerine bakalım. Bu sistemdeki işlemci i beş on üç bin dört yüz F modeli arkadaşlar. on üçüncü nesil i beş var. Özelliklerine hızlıca bakalım. dört nokta altmış gigahertz'lik bir maksimum turbosu bulunuyor ve temelde de iki nokta elli gigahertz arkadaşlar. on nanometre bir işlemci. on çekirdeğe sahip ve on altıda sanal çekirdeğe sahip, yirmi megabaytlık ön belleğe sahip ve D D R beş bellek türlerini tabii ki de destekliyor. yüz yirmi sekiz gigabayta kadar RAM desteği sunabiliyor bu işlemci. Bu fiyata göre alınabilecek en iyi işlemcilerden biri var içerisinde. on üçüncü nesil i beş fiyat performans olarak kesinlikle çok iyi işlemcilerden bir tanesi. Gelelim anakarta. Bu sistemdeki anakart Asus Prime H altı yüz on M K modeli kullanılmış. D D R beş bir anakart tabii ki ve beş bin altı yüz megahertz'e kadar RAM desteği sunabilen bir anakart. doksan altı gigabaytlık bir RAM kapasitesi sunabiliyor. Bir tane M iki girişine sahip ve bir tane de H D M I girişi bulunuyor bu anakartta. Gelelim ekran kartına. Ekran kartı olarak diğer sistemlerde olduğu gibi bunda da R T X dört bin altmış var arkadaşlar. Asus Dual modelinin fabrika çıkışlı overclocklu versiyonu dört bin altmış yine aynı şekilde kullanılmış, iki fanlı. Özellikleri aynı olduğu için tekrardan anlatmıyorum. Gelelim RAM'lere. RAM olarak Team T-Force'un Vulcan Black model adında on altı gigabaytlık, yani iki çarpı sekiz toplam on altı gigabaytlık beş bin altı yüz megahertz'inde çalışan ve C L kırk gecikme değerine sahip olan D D R beş RAM'ler bu sistemde kullanılmış. Gayet güzel ve yeterli hızlara sahip bir D D R beş RAM için. S S D'ye gelelim. S S D olarak James Duncan'ın beş yüz on iki gigabaytlık bir M iki S S D'si bu sistemde tercih edilmiş. iki bin megabayt okuma ve bin beş yüz megabayt da yazma hızlarına sahip. Yani bu fiyatta tabii ki bir terabaytlık S S D olsa daha iyiydi. Ama burada sizin kendiniz seçmeniz gerekiyor. Eğer beş yüz on iki gigabayt S S D bana yetmez diyorsanız arkadaşlar dokuz yüz elli lira daha arttırıp bir terabaytlık S S D'yi alabilirsiniz. Burada en uygun fiyat Team'in bir S S D'si var isterseniz. Burada karar sizin ve bütçenizin. Bu sistemdeki kasaya baktığımız zaman Hyper'ın Lux model adında beş yüz wattlık bir güç kaynağı da bulunduran kasası tercih edilmiş sistemde. seksen Plus Bronze desteklemiyor sanırım güç kaynağı, çünkü belirtmemişler bu şekilde. Bunu satın alacaksanız isterseniz sorabilirsiniz veya buradan seksen Plus Bronze bir güç kaynağı olan kasayı da tercih edebilirsiniz. Son olarak işlemci soğutucuya bakalım. Burada stok soğutucu kullanılmamış işlemcide. Hediyeli bir ürün olarak arkadaşlar Game Power'ın Nebula model adında R G B bir işlemci hava soğutucusu kullanılmış. Hava soğutucu tabii ki. Bakır bir fan yapısına sahip ve bu da soğutma anlamında ciddi bir etkisi oluyor. Evet, üç sistemi de tanıttım. Fiyatları da gördünüz. yirmi ila yirmi beş bin lira arasında alınabilecek en iyi üç tane hazır sistemi gösterdim. Burada siz bütçenize ve isteğinize göre en uygun sistemi tercih edebilirsiniz. üç tane sistemde fiyatının sonuna kadar hak eden sistemler arkadaşlar. Kendi fiyatlarına göre fiyat performans sistemleri olduğunu söyleyeyim. Bugünlük benden bu kadar. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Eğer siz bu sistemlerden daha iyi, daha güçlü hazır sistemler bulursanız bana bu videonun yorumlarında belirtebilirsiniz. Aynı fiyatlarda daha güçlü sistemler bulursanız arkadaşlar. Bu arada şu uyarı da yapayım. Videolarımın hiçbirinde henüz reklam veya bir sponsorluk yoktur arkadaşlar. Tamamen kendim araştırıp da sitelerden bulduğum sistemleri sizlere tanıtıyorum. Herhangi bir reklam, işbirliği veya sponsorluk yok. Bunun da bilgisini verdikten sonra artık videoyu bitirebiliriz. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere.